Merhabalar herkese arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Bilgi Sarmal on beş T Y T denemelerinden güzel bir olasılık sorusu seçtim sizin için. Haydi soruya başlayalım. Arkadaşlar böyle bir soru verilmiş ve altını okuyoruz. Yukarıda çoktan seçmeli, beş şıklı ve öncüllü bir soru kağıdı verilmiştir. Kağıt alt kısmından dikkatsizce koparıldığı için cevap şıklarının bazıları görünmemektedir. Buna göre yukarıda görünmeyen C, D ve E şıklarından en az birini için birinde içinde birinci öncül bulunan bir şıkkın olma olasılığı kaçtır? Parantez içinde de arkadaşlar tüm şıklar birbirinden farklıdır demiş. Tüm şıklar birbirinden farklı. Evet. Şimdi arkadaşlar bakın soruyu anlayalım. Soruyu koparmışlar. C, D, E şıkları şu an görünmüyor. Ve soruda ne diyor ki yukarıda görünmeyen C, D, E şıklarından en az birinin içinde birinci öncül bulunan bir şıkkın olma olasılığı. Şimdi görünmeyen şıklarımız neler arkadaşlar? C, D ve E şıkları. Ben bunların iki, şek-, iki farklı şekilde çözebilirim bu soruyu. Birincisi, birinci öncülün bulunduğu tüm durumları teker teker hesaplarım. Ama inanın ki çözüm çok uzun gelir. Başka bir çözüm de var. O da nedir arkadaşlar? Tüm durumdan içinde birinci öncül bulunmayan tüm durumları çıkarttığımda ne yaparım ben aslında? Bulduğum sonuç içinde, bulduğum sonuçların içinde birinci öncül mutlaka en az birinde olmak zorunda olur. O yüzden ne yapacağız? Tüm durumdan içinde birinci öncül bulunmayan tüm durumları çıkaracağız arkadaşlar. O zaman içinde birinci öncül bulunmayan tüm durumları bir hesaplayalım bakalım. Şimdi C şıkkından başlayalım. Eğer içinde birinci öncül yoksa cevabımız ne olabilir? Yalnız iki olabilir. iki üç olabilir. iki üç olabilir. Ya da yalnız arkadaşlar üç olabilir değil mi? Başka da bunların sıralanması olmuyor. D şıkkına geldim arkadaşlar. Arkadaşlar bakın D şıkkında biraz şimdi dikkat edeceğiz. Neden? Çünkü şurada ne diyordu? Tüm şıklar birbirinden farklıdır diyordu. Şimdi tüm şıklarımız birbirinden farklıysa ben bunların aynılarını tekrardan buraya yazamam. Bunlardan birini kullandım. Mesela diyelim ki ikiyi kullanalım. ikiyi kullandım. Geriye benim D şıkkı için yazabileceğim iki farklı durum oluyor. Nedir onlar? iki, üç ve yalnız üç. Evet, ben bunlardan birini tekrar kullandım arkadaşlar. Diyelim ki iki, üçü kullanalım. Sadece kullanabileceğim ne kalıyor? üç kalıyor. Evet. Bakın burada arkadaşlar ben üç taneden birini kullandım. üç durum. Burada iki durumumuz var. Ve burada da artık mecburen tek durum oluşuyor. Yani üç çarpı iki çarpı birden ben içinde birinci öncül bulunmayan kaç farklı duruma sahibim? altı. Tamam. İstenmeyen durumu bulduk yani. İstenmeyen durum bulunmuş oldu. Şimdi tüm durumu bulacağız. Tüm durum nedir arkadaşlar? Tüm durum nedir? Tüm durum İçinde birinci öncülünde bulunduğu tüm şıklar olacak. O zaman ne yapacağım? Ben buraya birinci öncülün olduğu durumları da ekleyeceğim. Nedir onlar? Mesela biri eklerim, yalnız biri. Daha sonra bakın şimdi bir, iki, üçü ekleyemeyeceğim. Çünkü arkadaşlar bakın bu çok önemli. B şıkkında bir, iki, üç verilmiş. Yani ben buraya C, D, E'ye bunların hiçbirine bir, iki, üç asla yazamam. O zaman geriye neler kaldı? bir yazabilirim. bir, iki yazabilirim. Ya da bir, üç yazabilirim arkadaşlar. Ne oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı durum söz konusu. Bunlardan birini kullandım. Hadi bakın ikiyi kullanmıştım. Burada da ikiyi kullanayım. Bu halde de. Geriye ne kalıyor arkadaşlar? Bakın. Tekrardan bunları yazalım. bir, bir, iki, bir, üç, iki, bir, bir, üç. Şimdi arkadaşlar bakın. Burada da hadi yine bunu kullanmış olalım. Geriye kalanlar neler? bir, bir, iki ve bir, üç arkadaşlar. Bunları da yazdım. Bakın burada altı durum söz konusu. Burada kaç durum söz konusu? bir, iki, üç, dört, beş durum söz konusu. Burada da bir, iki, üç, dört. Yani toplamda dört durum söz konusu. altı çarpı beş çarpı dört ne yapıyor arkadaşlar? Bakınız ki yüz yirmi yapıyor. yüz yirmi ne oluyor arkadaşlar? Birinci öncülünde bulunduğu tüm durumlar yani. Tüm durumlar arkadaşlar, tüm durum yüz yirmi. İstenmeyen durum nedir? altı. Ben soruyu yaparken ne yapacağım? İstenen bölü ne yapıyoruz? İstenen bölü tüm durum yapıyoruz. Arkadaşlar istenen durumu nasıl buluruz buradan? Tüm durumdan istenmeyen durumu çıkartırım. Yani yüz yirmiden altıyı çıkarttığımda tümden istenmeyen çıktığında neyi bulmuş olacağız? Tabii ki de istenen durumu bulmuş olacağız. İstenen durumu ben tüm duruma bölünce de neyi buluyordum? Olma olasılığını buluyordum. Bölü yüz yirmi. Ne geldi? yüz on dört bölü yüz yirmi. Buradan da arkadaşlar bunları sadeleştirirseniz ki eğer cevabımız on dokuz bölü yirmi gelecektir. Yani cevabımız Edirne seçeneği. Hoş bir soru oldu arkadaşlar. Dinlediğiniz için herkese teşekkür ederim. Herkese iyi çalışmalar.